Hayırlı sabahlar Rıza Baba.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
İyi gördük sizi maşallah.
İyiyim ya, çok iyiyim. Ömrümde ilk defa iki ay izin yaptım. Vurulmuştum, ölümden dönmüştüm. Herhalde dinlenmeyi hak etmiştim diye düşündüm. Meğer yanılmışım. Önce ekibin başına gelmeyen kalmadı, sonra da memleketin. Önce havaalanındaki patlama derken ülkenin yaşadığı en büyük ihanet. Çok değil. Birkaç saat içinde asker, polis, sivil, hepsi masum yüzlerce can. Ömrümü sokaklarda geçirmişim. Soran olsa görmediğim melanet kalmadı der geçerdim. Ama yanılmışım. Böylesini yalnız ben değil, kimse görmedi. Peki ne oldu? Becerebildiler mi? Hayır. Ölebildiler mi? Asla. Başaramadılar. Herkese olan onlara da oldu. Yenildiler. Yalan değil, hastanede oturup konuşmuştuk Ayla'yla. Ciddi ciddi emekliliğimi düşünmüştük. Yazlığa gidip sakin sessiz yaşamayı. Ama bu olanlardan sonra sindiremedim içime. Kenara çekilecek zaman değil. Aileye derdimi nasıl anlatacağım diye düşünürken en büyük destek ondan geldi. Kadınlar memleketin kalbi kırıldı mı hepimizden daha cesur oluyorlar. Onları hafife almamak lazım. Gideceksin tabii dedi Ayla. Emeklilik kaçıyor mu? Herkesin sana ihtiyacı var.